İbrahim Kahveci, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş, Karar. Kamuda bir buçuk milyon kişi boşa çalışıyor. Bugün memurları konuşmaya dünden sonra devam edeceğiz ama önce farklı bir örnek. Çok komik gelen bir cümleyle konuya farklı açıdan bakalım. Avrupa'da emekli tatile gidebiliyor. Elbette gidebilir. Bizdeki emekli tatile gitmeyi bırakın, belediye otobüsüne zor biner. Kendimizden örnek vereyim. Beş kardeşin en küçüğü benim. En büyüğümüzse Almanya'da çalışıyor. Ben iki yıl önce E Y T'siz emekli oldum. Almanya'daki abimse hala çalışıyor. Abimle emekli olma yaşımız yaklaşık yirmi yıl fark ediyor. Yani ben fazladan emekli olarak on yıl maaş alırken abim fazladan on yıl prim ödeyecek. Birleşik hesap yirmi yıl fark ediyor. Bakın bu yirmi yıl fark neye yol açıyor? on yedi bin liralık emekli maaşında bile ortalama on bir bin lira maaş farkına yol açıyor. Burada benden fazla on yıl çalışıp ödenen primi bile hiç dikkate almadım. Hadi bu hesabı bir de E Y T'li emeklilere yapın. yirmi beş yıl çalışıp kırk yaşında emekli olacaksın ve kırk yıl emekli maaşı alırken tatile gitmeyi kendinde hak göreceksin. Çok bekleriz. Onlar kırk beş yıl çalışıyor ve on beş yıl emekli maaşı alıyor. Ona rağmen emekliler bile geçinme zorluğu çekiyor. Bir de biz ne üretiyoruz? Vasıfsız düşük değerli ürünler, yani ucuz işçilik ürünü, düşük ücret. Onlar ne üretiyor? Vasıflı değerli ürünler. Sonuç daha yüksek ücret. Gelelim asıl konuya. Kamuda ücretler fazla mı diye dün sormuştuk. Fiyatlara göre fazla değil ama özel sektöre göre fazla diye sonuca ulaşmıştık. Ayrıca bugün bir ek daha yapayım. Kamuda memur ve işçi ücret farkları da çok tartışmalı. Mühendisten fazla işçi ücret alıyor. Bugün konunun ana kuralını belirtelim. Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Maalesef bir türlü gelişemiyoruz. Bizim bir an önce gelişmiş ülke statüsüne girmemiz gerekiyor. Demografik olarak hızla yaşlanıyoruz. Bir insan düşünün ki orta yaşını geçmiş ve kazanç çağını bitirmek üzere, yani zamanımız doluyor. Kaynaklarımızı bir an önce gelişmiş ülke olmak için harcamalıyız. Emekli olmak için değil, çalışmak ve kazanmak için bir politika seti geliştirmeliyiz. Bugün iktidar ne kadar savurganlık varsa hepsini yapıyor. Burada savurganca kullanılan kaynaklar bize örnek olamaz. Yani köy müteahhitlerine verilen fazla paraları emeklilere verelim tezi bile doğru değil. Gelecek olan iktidar bize emekliliği değil, çalışmayı ve kazanmayı vaat etmelidir. O nedenle her alandan kaynakları artırıp çalışmaya aktarmalıyız. Ancak bu sayede genel ücret düzeyini de artırabiliriz. Ülke olarak fırsat eşiğimiz öyle daraldı, öyle daraldı ki neredeyse son on on beş yılımız kaldı. Orta yaş fırsat eşiği dediğimiz dönemi hoyratça harcayıp geçiyoruz. Çalışmaz ve kalkınmazsak bir daha bu fırsat elimize gelmez. Belki yüz yıl sonra ayakta kalırsak tabii.
Şimdi kamu istihdamının oranına bakalım. iki bin yirmi beş Haziran ayı itibariyle kamuda beş milyon iki yüz seksen dokuz bin dört yüz kırk dokuz kişi çalışıyor. Kamu istihdamının çalışanlara oranı yüzde on altı nokta iki ve on beş artı yaş nüfusa oranı ise yüzde yedi nokta doksan yedi. Genel nüfusa oranı ise yüzde altı nokta on altı. iki bin yedi yılında kamu istihdamının çalışanlara oranı yüzde on dört nokta sekiz, on beş artı yaş nüfusa oranı yüzde beş nokta sekiz ve genel nüfusa oranı ise yüzde dört nokta on dört seviyesindeydi. Hatta iki bin yedi iki bin on yedi yıllarında kamu istihdamının genel nüfusa oranı toplamda yüzde dört nokta yirmi yedi seviyesindeydi. Eğer iki bin yedi iki bin on yedi ortalamasını genel nüfusa uygularsak bugün kamu personel sayısı beş milyon iki yüz seksen dokuz bin dört yüz kırk dokuz kişi yerine üç milyon altı yüz altmış dört bin yedi yüz yirmi bir kişi olacaktı. Nüfusa göre kamuda bir milyon altı yüz yirmi dört bin yedi yüz yirmi sekiz kişi kamu fazlalığı var. Ya da on beş artı yaş nüfusa bakalım. iki bin yedi iki bin on yedi ortalaması yüzde beş nokta seksen beş. Buna göre bugün kamu istihdamı üç milyon sekiz yüz seksen bin üç yüz beş kişi olacaktı. Yani çalışabilir nüfusa göre de bir milyon dört yüz dokuz bin yüz kırk dört kişi kamu fazlalığı var. Efendim meşhur hikayeye gelelim. Kamu istihdamının çalışanlara oranı O E C D ülkeleri arasında ortalamanın altındayız. O E C D ortalaması yüzde on sekiz nokta dört seviyesindeyken bizde yüzde on üç nokta sıfır üç seviyesi gösteriliyor. Bir kere bizim oranımız şu an yüzde on üç nokta sıfır üç değil, yüzde on altı nokta ikiye ulaşmış oldu. Bize bir tane kişi başı geliri bizden az olup kamu istihdam oranı bizden yüksek ülke söyleyin. Burada bir mutlak olamayan konu daha var. Kamu verimliliği. Eğer kamu verimliliği yüksekse kamu istihdamı da artsın. Oysa sorarım size, kamu hizmetlerinden memnuniyet iki bin yedi iki bin on yedi dönemine göre şimdi arttı mı? Adalet mi arttı, eğitim mi arttı, sağlık mı arttı, güvenlik mi arttı? Kamu şiştikçe ve harcadıkça kamusal hizmet kalitesi düşüyor. Acı olan zaten tam da bu. Millete tepeden bakan bir kamu yarattık. Makam araçları vesaireyle itibardan tasarruf etmeyen, çakar araçlı lüks bir kamuyu mu savunacağız? Gidin işinize. İbrahim Kahveci.